Gel İbo gel, kampanyaya bak. on milyon üstü teklife verilecek bir villamız var. üç yüz yirmi beş metrekare arsa payı, dört artı bir zemin katta odası bulunan. Emsalleri on altı milyon civarındayken biz on milyon üstü bir teklifi değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Akbük'ün doğanın eteklerinde denize bir buçuk kilometre mesafede muhteşem bir iskanı alınmış üç yüz yirmi beş metrekare arsa payı, iki katlı dubleks, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı arkadaşlar. Uzun anlatım videosu Şam Emlak YouTube kanalımızda ama ufaktan bir gezinti yapalım mı? Böyle bir etrafı iki şekilde bölünmüş yeşil alanımız var. Tamamıyla altmışa yüz yirmi seramiklerle bir bahçe alanımız var. İsterseniz de toprak alanına dönüştürebiliyoruz. Evimizde zemin katta bir odamız var. Evimizin içerisinde üç banyo, üç W C alanımız var. Hemen girişte burada, e, karşımızda bir banyo, W C alanımız var. Koridor antre alanımızda da güzel bir vestiyer dolabımız var. Ayrıyetten de evin hanımı burada süpürge makinelerini koymak için de bir merdiven altı kapakla dizayn edilmiş çok güzel bir alan. Bakın emsalleri on altı milyonken biz bu ticaretten dolayı on milyon üstü teklif veren bir kişiye hayırlı olsun diyeceğiz. Bu civarda böyle bir rakama arsası sekiz milyon civarında arkadaşlar. Açık Amerikan mutfaklı çok güzel bir L bir mutfak alanımız var. Beyaz lake kapaklardan kullanılmış siyah çimstone tezgahımız var. Ara tezgahımız da aynı türden kullanılmış arkadaşlar. Buzdolabı alanımız, etrafı da bolcana kiler dolaplarımız var. Bulaşık makinesi, üçlü setimiz. Salon alanından da böyle bir havuz alanını görebiliyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir konumdayız. Muhteşem bir fırsat. Evet, zemin katta bir odamız var dedik. Hemen oraya bakalım. Bahçe alanını görüyor. Bu kapıdan girer girmez de Akbük'ün muhteşem bir doğa manzaramız var. Yan tarafta da bir toprak alanımız var. Evet, çift kişilik bir yatak başlık alanımız, gardırop alanımız. Buraya da böyle bir, e, uydu televizyonunu koyabileceğimiz bir alan var. Tüm odalarımızın içi laminat parkeyle döşeli. Klima tesisatlarımız, doğalgaz altyapı tesisatlarımız ve tüm odalarımızda da uydu, e, şeylerimiz de yüklenmiş arkadaşlar. Hadi yukarı. Yukarıya çıktık. üç tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Yine zemin kattaki üst odanın üstün tarafındayız arkadaşlar. Açık balkon alanımız var burada ve burada da yine muhteşem bir doğa manzaramız var. Yine aynı metrekareye sahip. Hemen yan odamızda da bir, e, ebeveyn banyolu ana yatak odamız var. Gel önce oda alanını tanıtalım. İki odanın kullandığı çok güzel bir açık balkonumuz var. O odamızın metrekaresi on beş metrekare. Şurada iç alanda da çok güzel bir beş metrekareye ait de bir ebeveyn banyosu alanımız var. Derin kısma doğru yapılmış bir duşakabin alanımız. Vitranın gömme rezervuarı, güzel de bir lavabo alanımız var arkadaşlar. Muhteşem bir villa. Bak müteahhitim.